Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa düşüşüne bugün de devam etti. Üçüncü gün sert satışlarıyla yolculuğuna başladı yine. Eksi açtı ve eksi devam etti. Gün içerisinde bin üç yüz kırklara kadar çekildi. Her gün yaklaşık simetrik olarak yirmi yirmi düşüyor. Yani iki iki düşüyor. bin üç yüz kırk, bakın bin üç yüz altmıştı. yirmi düştü. bin üç yüz, bin üç yüz, önce bin dört yüzdü. bin dört yüzden bin üç yüz seksen, daha sonraki süreçte bin üç yüz altmış ve bin üç yüz kırk. Her seferinde şöyle yapıyor. bin dört yüz, bin üç yüz seksene geliyor. bin dört yüze tepki veriyor ve gün sonu bin üç yüz seksende kapatıyor. Daha sonra bin üç yüz altmışa gün içi iniyor. bin üç yüz seksene tepki veriyor ve gün sonu bin üç yüz altmışta kapattı. Bugün de bin üç yüz kırka geldi. Şimdi tekrar tepki verdi. bin üç yüz kırktan bin üç yüz elli ikiye kadar, bin üç yüz altmışa kadar tepkinin devamı beklenebilir. Bakalım aynı hareketi yapıp tekrar gün sonu en dipte kapatacak mı? Şöyle saatlik baktığımızda bir kama oluştu arkadaşlar, onu göstereyim ben size. Şöyle açarsam, açalım bir kamayı çizmeye çalışalım. Kamanın altına sarktı. Şimdi yukarıya atmaya çalışacak. Bakalım bunun üstüne atıp, atıp başaracak mı? Özellikle son saatlik mum oldukça etkili bir mumdu. Vadeli piyasa açısından da bin dört yüz dört, bin dört yüz on dört bugünün sarı bölgesiydi, destek bölgesiydi. bin dört yüz on dördü çok rahat geçti. Çok rahat aşağı doğru son saatte indi. Açılıştan bu tarafa yani. Ve bin dört yüz dörde kadar indi. Orası bir M Ş bir formasyon oluşma için bir ihtimal bin dört yüz dört. Eğer tekrar şu hattın içerisine atacak olursa bin dört yüz on dört, on beşe geçecek olursa da bin dört yüz yirmi beş ve tekrar vadeli için bin dört yüz kırka kadar gitme ihtimali söz konusu olabilir. Vadeli piyasa için söylüyorum tabii. Bakalım işte arkadaşlar, şu an için tepki fena değil. Düşüşten yukarıya doğru tahtalarda bir miktar tepki geldi. Dünkü hareketin devamı benzeri olacaksa bin üç yüz altmışa kadar bu hareket devam eder. Tabii bu sefer bin üç yüz altmışa gelmiş olması daha güçlü tepkiyi de beraberinde getirebilir. Arkadaşlar. Durum bu. Yani gün içerisinde oldukça satıcılı açtı. Tahtalar son derece zayıftı ve bir ciddi bir tepki gelmemişti ama şu son dakikalarda bir tepki bir miktar iyi. Yani onu söyleyelim, hızlı bir atak yaptı. Özellikle vadeliden takip etmek lazım. Çünkü algoritma vadeli üzerine kurulu. Şimdi üç gündür de düşmüş olması nedeniyle endeksin tepki hareketi izlenebilir. Tekrar hatırlatayım. Yani formasyon gereği Eğer ki özellikle vadeli üzerinden yorum yaparsak daha sağlıklı yorum yapmış oluruz. bin dört yüz on dördün on beşin üstünde kalmayı başarırsa ilk direnç bin dört yüz yirmi altı yirmi yedi olur ve onun üstünde de bin dört yüz kırka kadar, otuz sekiz kırka kadar bir potansiyel oluşur. Hatta aynı gün içerisinde oluşma ihtimali bile var. yüzde seksen aslında M Ş bir formasyonu gereği böyle bir ihtimal söz konusu. Yani bin dört yüz otuzun üstü tekrar bin dört yüz kırkı gündeme getiriyor. Yani böyle bugün e, nispeten tepkili bir piyasayla karşılaşabiliriz. üç gündür işte e, tepki verip gün dibinde kapatan bir piyasaydı. Bugün ise belki artı kapatır diye böyle gene umut verici konuşalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sadece yapacağımız şey tedbir almak. Onda da yüklü malda olmamak. E, yani mesele bu. Ama tepkili olacağını tahmin ediyorum. Onu belirteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gün içi bildirimleri almak istiyorsanız da bu kanal için özellikle bildirimleri açmayı unutmayın ki gün içi yayınlarımızda destek direnç bölgelerini yayınlarımızı yakalayabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.